Ahmet çalıştığı kurum için açık kaynaklı, kararlı çalışan, toplam sahip olma maliyeti uygun sanallaştırma çözümü arıyor. Açık kaynak ürünler mevcut fakat Ahmet bu teknolojilere hakim değil. Eğitim alması şart. Yüksek bakım masraflarını unutmamak lazım. Sanallaştırma çözümleri her zaman maliyetli bir iş olmuştur. Ama üzülmeyin, artık bir alternatifiniz var. Blok zincir destekli güvenli sanallaştırma, yedekleme ve çoğaltma platformuyla tanışın. Blok zincir teknolojisi kullanılarak sanal makine yedek dosyalarının bütünlük kontrolü yapılmaktadır. Kontrol işlemi için yedek dosya hash oluşturma, sertifika oluşturma ve lokal ortamda oluşturulan hash değerleriyle blok zincir servisinde bulunan hash değerlerinin karşılaştırması yapılarak bütünlük kontrolü sağlanmaktadır. Karar destek mekanizmasıyla bütüncül ve artırımlı yedek alma sıklıkları için sistem yöneticilerine tavsiye verecek şekilde geliştirildi. Belli bir sayıda arttırımlı yedek üstüne alınacak bütüncül yedek şeklinde bir matematiksel model geliştirilmiştir. Matematiksel modelde optimum artırımlı yedek sayısı bulunması amaçlanmıştır. My Account sekmesinden kullanıcıya ait işlemlerin log kayıtları görüntülenmektedir. Kullanıcıya ait sanal makineler görüntülenmektedir. Kullanıcıya ait parola güncelleme işlemleri gerçekleştirilmektedir. Storage Pool sekmesi üzerinden fiziksel makinelere depolama aygıtı ekleme ve çıkarma işlemleri gerçekleştirilmektedir. Network Manager sekmesinden fiziksel makineler üzerinde sanal makinelerin ağ yapılandırılmasında kullanılmak üzere yerel ağ oluşturulması gerçekleştirilmektedir. Sanal makine detay işlemleri üzerinden sanal makine yedekleme işlemleri gerçekleştirilmektedir. İki farklı yedekleme mekanizması mevcuttur. Backup, manuel yedek alma. Sanal makine yedeği web arayüzü üzerinden tetiklenerek alınmaktadır. Online backup, sanal makine çalışıyorken alınan yedek türüdür. Offline backup, sanal makine çalışmıyorken alınan yedek türüdür. Base backup, arttırımlı yedek için alınan referans noktası oluşturulacak yedekleme türüdür. Incremental backup, base backup üzerinden oluşmuş farklılığın yedek alma türüdür. Otomatik yedek alma, sanal makineler için oluşturulan yedekleme politikaları içerisinde belirtilen tarih ve aralıklarla sistemin otomatik bir şekilde yedek almasını sağlamaktadır.
Replication sekmesi üzerinden sanal sunucuların düzenli olarak sanal makinelerin çalıştığı sunucudan farklı bir data store'a, ki bu genellikle felaket kurtarma merkezleri olmaktadır, replike etmesini sağlamaktadır. Bu sekme üzerinden oluşturulan politikalar replike hizmetin otomatik bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlamaktadır. Migrate sekmesinden aynı veri merkezindeki bir fiziksel sunucunun farklı bir fiziksel sunucuya taşınma işlemleri gerçekleştirilmektedir. Yazılım sol menüsü, platformun yönetim paneli web arayüzünde sol tarafta bulunmaktadır. vManager sekmesi üzerinden fiziksel makinelerin ekleme, çıkarma ve detay işlemlerine ulaşılmaktadır. VM Instance sekmesi üzerinden mevcut sanal makinelerin yönetim, donanım ekleme çıkarma, yedekleme, terminal bağlantısı, sanal makine log kayıtlarına ulaşılmaktadır. Sanal makine oluşturma işlemlerine bu sekme üzerinden ulaşılmaktadır. Setting sekmesi üzerinden global konfigürasyon yönetilmektedir. Politika, oluşturma, düzenleme, silme işlemleri gerçekleştirilir. Sanal makine yedekleri sisteme ekleme ve görüntüleme işlemleri gerçekleştirilir. Sistem yönetiminden sorumlu görevlerin oluşturulması işlemleri gerçekleştirilir. Yedeklenen dosyaların sıkıştırılma algoritmalarının parametreleri güncelleme işlemleri gerçekleştirilir. Sanal makine gruplama işlemleri gerçekleştirilir. Sanal makineleri yönetmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Maliyetler azalıyor, işler kolaylaşıyor. Açık kaynağın gücünü bizimle keşfedin. Başarının anahtarına sahip olun.